Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Yunanistan'da Miçotakis hükümetine yönelik protestolar devam ediyor. Başkent Atina'da bulunan Nea Smirni Meydanı'nda çoğunluğu öğrenci yaklaşık altı bin kişi dün bir araya geldi. Binlerce kişi ülkedeki polis şiddetini protesto etti. Protesto sırasında bazı kadınlar Başbakan Kiryakos Miçotakis'e "Türkiye ile sınırları aç, İzmir'e gidip Türklerle evleneceğiz" diye seslendi.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.